Elması gitti, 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 gitti.
Olmaz, olamaz. Nasıl çalınırmış?
Kim aldıysa koysun yerine, böyle şakalardan hoşlanmam.
Ee, kimse koymuyor efendim.
Ne biçim polis müdürüsün, ara bul.
Baş üstüne. Derhal tahkikata başlıyorum. Erkekler soyunsun.
Erkekleri bırak.
Peki. Kadınlar soyunsun.
Hayvan herif, kadınlar soyunur mu?
Peki, öyleyse kimse soyunmasın.
Salak, soymadan nasıl arayacaksın?
Ee, bilemiyorum efendim.
Sen ne bilirsin zaten.
Nereye yatırayım efendim?
Olmaz!
Ayağa kaldırayım efendim.
Aptal herif! Anlaşıldı, sen bu işi beceremeyeceksin. Ben yapacağımı bilirim.
Bizi emretmişsiniz Nazım Paşa.
Ha, siz misiniz evlatlarım? Gelin şöyle.
Yani gelelim şöyle.
Geldik böyle.
Yavaş konuşacağız. Anlatacaklarım çok gizlidir.
Çok mu gizli?
Ne dedin anlamadım.
Çok mu gizli diyorum.
Ha evet.
Bak gizliymiş Ramazan.
E o zaman yavaş konuşalım.
Evet, çok yavaş konuşalım.
Evet, çok yavaş konuşacağız. Hemşiremin elması çalındı.
Duydun mu Ramazan?
Ne?
Hemşirenin elması çalınmış.
Allah Allah!
Ya!
Aman kimse duymasın, sonra rezil oluruz.
Olur. Elması kim çalmış babacığım?
Siz!
Yo, biz çalmadık.
Siz çalanı bulacaksınız.
Ha! Baş üstüne.
Yalnız evime gizlice gelin, konu komşu duymasın, görmesin.
Sen merak etme.
Ne bağırıyorsun be? Karşında sağır mı var?
Ne bağırıyorsun be?
Kim bağırıyor be?
Sen!
Evet ben. Bir daha bağırmam.
Ha şöyle. Kimse polis olduğunuzu anlamamalı. Onun için kıyafet değiştirmeyi unutmayın.